İngiliz diplomat Hogarth bundan sonraki Osmanlı Devleti Bursa hükümet merkezi olmak üzere bütün Anadolu içine almalı. Ancak İzmir ile doğudaki 6 vilayet ayrılmalı diyor. Mesela şimdi Türkiye için belirlenen İstanbul olmayacak, Doğu ayrılacak iddiasının aynısı. Paşalar da çıkmış, emekli paşalar apar topar durumu kurtarmaya çalışıyor. Kardeşim harıl harıl şu an Türkiye'den ayırmaya çalışmıyorlar mı Güneydoğu'yu? Niye yalan söylüyorsun ya koskoca adam? Saçın başını ağarmış, Allah'tan kork. Niye yalan söylüyorsun? İngilizlerin öyle bir derdi yok diyor. Ya kardeşim adam resmi olarak bunu yazmış. Başbakanları bunu söylemiş, Dışişleri Bakanları bunu söylemiş. Bütün derin devlet mensupları bunu söylemiş ve söylüyor. Ve söylemekte devam ediyor ve eylemleri devam ediyor. Sen dalga mı geçiyorsun ya? Kurmuş zaten Güneydoğu'da adam sistemini. Bize kendince fren yapacaklar. Durduracaklar. Böyle bir şey olmaz. İtalyanlara da, İtalyanlar saf kafalılar yani. İtalyanlara o Antalya'yı işgal ettiren İngilizlerin devletidir. Yunanlar tamamen garibandı. Onları silahlandıran, organize eden İngilizlerin devletiydi. İşgal yaptırdılar. Onlar da tabii korkak, çekingenler. Beceremediler onlar. Yani İngilizlerin talimatlarını uygulayamadılar. Tepe taklak kaçıp gittiler.